Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şu an dershaneye gideceğim, hazırlandım. Ama bunun öncesinde bir şeyler yaptım. Onu bu videonun arkasına şimdi koyarım. Ben şimdi uyandım, saat de sekiz buçuk falan. Şey yapıyorum, videolarımın kapak fotoğrafları olmadığı için onlarla uğraşacağım şimdi. Şu an girişi yapamıyorum. O yüzden bugünlük de video çekmek istediğim için şu an uyandım, bunları yapıyorum. Videonun girişini yaptıktan sonra bunu da arkasına koyarım yani. Şu an videolarımın kapaklarını yapayım. Bir beş tanesini falan yapayım. Sonra hazırlanırıp dershaneye gideceğim. O zaman zaten girişi yaparım. Bunu da onun arkasına koyarım. Şimdi hemen hızlıca hazırlanacağız. Ben bir makyajımı yapayım. Şöyle makyaj, yani şu göz altlarımı falan kapatayım sadece. Fazla da bir şey sürmeyeceğim zaten. Yani öyle. Şimdi hemen hızlıca ben bir makyajımı yapayım. Ve bitirdim manikürü de. Ben akıllı bunları döktüm her yere. Şuraya, kaloriferin arkasına da gitti. Bunları gence toplalarım. Makyaj yapamadım yani. Şu an hemen hızlıca ben kendim sürüyüm. Ben şimdi evden aceleyle çıktığım için video falan çekemedim. Dışarı çıktığımda zaten kapının önünde arkadaşım vardı. Liseden arkadaşım. O yüzden pek bir şey çekemedim. Şimdi dolmuşa bindim geldim. Dolmuşta da kitap okuyarak geldim zaten. Öyle yani. Şimdi de dershaneye gidiyorum. Ya çekmeyi unutuyorum ya. Aklıma bile gelmiyor yani. Yani bunu benim ay gözüme bir şey kaçtı. Kaz- bağışıklık kazanmam lazım. Ne denir? Ha, alışmam lazım yani. Neyse böyle gidiyorum yani. İki ders var. Çok da uykusuzum yani. Az kalsın kitap okurken yolda uyuyordum. Ama eve gittiğim zaman uyurum. Yani iki saat ders var. Tar- Türkçe ve vatandaşlık var. İki saatlik ders için geliyorum. Diğer dur. <laughs> Diğer şey dersler coğrafya dersi vardı. Onlar bitti. Matematik dersine zaten girmiyorum. O yüzden şimdi de gidiyorum. Eve gittiğim zaman da uyurum zaten. Dinlenirim. Sonra akşama yemek falan yapmam gerekiyor. Aşırı rüzgar var. Hiçbir şey konuşamam. Eve gidince anlatacağım. Ay şu an tipim nasıl bilmiyorum yani. Bayağı kötüyüm. Dışarıda öyle bir rüzgar var ki anlatamam. Aşırı rüzgar var. Gözlerimin içine hep kum doldu. Ağzıma bile kum girmiş yani. Çok tuhaf fırtına var yani. Arabayla gelirken, dolmuşla gelirken işte bayağı sallanıyordu. En son dedim bir ara kaza yapacağız herhalde. Bayağı kötü yani. Ben şimdi dershaneden geldim. Dershanede iki saat dersim vardı. Türkçe ve şey vatandaşlık dersi vardı. Onları gördüm geldim. Matematik dersine zaten girmiyorum. Coğrafyayı da bitirdiğimiz için coğrafya dersi de yok. O yüzden şimdi eve geldim. Ben aşırı yorgunum. Aşırı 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 yani. Dün Feyza verdim.
Ee, yani onun olması hiçbir şey etki etmiyor yani ama yine de yani o olduğu için bilmiyorum. Onlar sabah erkenden uyandılar Aleyna ile hazırlanırken ben erkenden uyandım. Zaten ben o saatte uyanacaktım ama yine de onların konuşmasına biraz erken uyandım. Gece de bayağı geç uyudum. Ee, iki buçukta falan uyudum. O arada da bir saat uyudum. Ondan sonra da iki buçuk saat falan uyudum. Ya da iki saat falan uyudum. Üç buçuk ya da dört saatlik bir uykuyla duruyorum. Çok kötüyüm yani. Şu an hemen uyuyacağım. Ama onun öncesinde akşama yemek yapmam lazım. Bir çorba yok. Çorba yapmam lazım. Mercimek çorbası yapacağım. Bir de akşama pilav yapacağım. O da yine mercimek pilavı ama yani mercimek çorbasıyla mercimek çorbasının yerine belki şey yapabilirim. Hani bu şehriye ile pirinç karıştırıyor. Şehriye miydi ya? Yok, şehriye değil. Ee, şu an aç olduğum için. Pirinç ve bulguru karıştırıp da böyle biraz şey yapıyorsun ya, ne oluyordu o? Ezogelin çorbasıydı herhalde. Ondan yaparım. Yemek var zaten, dün bayağı çok yapmıştım. Bugün dershaneye gideceğim diye. Şimdi yoruldum, uyuyacağım ama onun öncesinde ne yapsam bilmiyorum. Uyurum herhalde. Bir test çözsem mi falan dedim ama oraya güya testlerimi götürmüştüm. İki tane coğrafya testim vardı, onu götürmüştüm. Coğrafya testlerimin tamamını da bitirdim yani. Bitirdim ama onda hani bölgeler coğrafyası var ya, en son kısımda Karadeniz, Akdeniz bilmem ne, hep oralar var. Onların testi kalmıştı. Ben oraları çözüyordum. Halbuki hoca orayı anlatmadı. Yani biliyorum anlatmadığını da. Oranın çıkmadığını da biliyorum ama ben onu niye çözdüm biliyor musunuz? Çözdüm çünkü orada hani böyle genel tekrar olsun diye Karadeniz bölgesinde olan gölleri, zaten iklimini falan filan biliyorum da işte e, göllerini, gölü geliyor, dağlar, sonra akarsular, böyle şeyleri falan genel tekrar olsun diye çözmek istemiştim. Ama sınıftakilerle konuştuğumuzda bugün yani çözme falan dediler. Ben orayı çözmeyeceğim. Niye çözüyordum biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? İşte şey diye çözüyordum. Kitabın sonu bomboş kalıyor gibi geliyordu. Yani kitap bitmemiş gibi geliyordu. Ama şimdi zaten ben turizm, ticaret o son konuyu bitirdiğim için oraları çözmeyeceğim. Tamam, bitti yani konularım. Konum da çok kötü ama. Şimdi geldim eve, ne gördüm? Sabah şu var ya, aygın baygın böyle çok güzel bir çiçek böyle. Bu böyle solmuş, yaprakları düşmüş falan. Ben bunu bir tanecik yapraktan, şunun bir tane yaprağı var ya, bundan üretmiştim yani. Böyle kökü şey olmaya başlamış. Ne denir böyle e, genişlemiş yani. Buna seviniyorum. Bunu gördüm. Sabah böyle çiçeklerimin hepsini falan sulayıp gitmiştim. Şimdi uyuyacağım ama bir daha bir şey söyleyecektim, onu unuttum. Neydi? Unuttum yani. Neyse, çok da önemli bir şey değilmiş herhalde. Akşam birlikte yine ders çalışırız. Ben şimdi biraz dinlenirsem e, akşam gece yani yayın açmayı düşünüyorum. Eğer dinlenemezsem. Şimdi Aleyna gelene kadar ben bir uyuyayım. Hey, Ay ödüm koptu. Şurada bir çuval havalanmış. Çuval yani bildiğim çuval havalanmış. Şimdi size dışarıyı göstereceğim nasıl fırtına var. Bayağı kötü yani, teller meller. Neyse böyle yani ben şimdi uyuyayım biraz. Ee, kaç saat uyurum bilmiyorum. İftara bir iki saat kala falan uyanırım. İşte o arada çorba yaparım, pilav yaparım. Ee, sonrasında da akşam yine birlikte de ders çalışırız. Onu da videoya kaydederim. Böyle yani günüm biraz böyle aceleyle geçti. Sabah böyle hızlıca hazırlandım. Hızlıca hazırlandım. Buraya hep kitapları, ama kitap diyorum, kalemleri falan hep döktüm. Onları toplamam gerekiyor ama şimdi hiç toplayamam. Çok üşendim masanın altında. Onları akşam toplarım ben bir uyuduktan sonra. Sonra bir daha bir şey söyleyecektim. Apar topar, apar topar yolda çekecektim. Onları unuttum. Yolda ama bu sefer kitap okuyarak gittim. Boş yani önceden boş yolu izleyerek, seyrederek gidiyordum. Ama şimdi mesela kitap okurken midem bulanıyordu. Ki yazılar böyle midem bulandırıyordu yani. Bakarken telefona bakınca da midem bulanıyor. Ama şimdi mecbur okumak zorundayım. Oradaki programı hala devam ediyorum. Bu göstermiştim bir önceki videolarda. O programa devam ettiğim için onu bitirmem lazım. Yani böyle. Neyse videoyu bir dahaki açtığım zaman ne zaman açacağım bilmiyorum. İnşallah unutmam. Sonrasında çekmeye devam ederim. Şöyle camlar biraz pis olabilir ama kusura bakmayın, bayağı fırtına var yani dışarıda. Bugün neler yaptığımı anlatayım size ve bu videoda neler olacağını anlatayım. Şimdi ben e, sabah saat sekizde falan uyandım. Yo, yedide uyandım. yedi yirmi geçe falan uyandım. Sonra bir canlı yayın açtık. Canlı yayında yedi saat, yedi buçuk saat falan canlı yayın yaptık. Canlı yayında neler çalıştığımı söyleyeyim size. Dün hocaya gitmiştim. Bizim dershanede bir tane rehberlik hocası var. Hocaya gittim, dedim ki hocam artık ben çok stresliyim, yapamıyorum. Bir program verir misiniz bana? O da bana haftalık şöyle bir program verdi. Göstereyim. Şöyle. Ee, bu burada dursun. İşte böyle bugünlük bu programı bitirdim sayılır. Sadece matematikte bir kısımlar kaldı. üç tane test çözme kaldı. iki tane video izleme kaldı. Sonra bir de kitap okuma kaldı. Kitap okumada zaten yirmi sayfa. Böyle yani. Neler yaptığımı anlatayım size önce. Matematikte oran orantıdan bir tane video izledim. Böyle hızlıca anlatayım. Ee, Türkçe'de e, cümle ögelerini çalıştım. Hemen böyle bir genel tekrar yaptım. Sonra bir tane test çözdüm. Coğrafyada hem video izledim. İlk defa Mehmet Eğit'ti sanırım. Yanlış olmasın. O hocadan üç tane video izledim. Turizm, ticaret. Ee, aynen bunlardan video izledim. Sonra kendim yazarak çalıştım. Yazdım yani, hocadan dinledim, yazdım. Sonra bir e, dershane kitabından genel tekrar okudum böyle. Sonra altı tane falan test çözdüm. iki kaynaktan çözdüm. Ee, zaten elimde iki kaynağım kaldı. Hoca buraya yazmış ama e, iki kaynaktan çözdüm yani. Neyse böyle yani. Matematikten de bir tane test çözdüm. Paragraf yirmi soru çözdüm. Paragraftan da yedi yanlışım var.
Böyle yani. Bugün böyle geçti. Aleyna da evde. Herkes evde. Bugün ilk defa sahura kalkacağız. Ramazan'ın ilk günü yani. Ya, yani yarın ilk günü de sahura kalkacağız. Öyle yani. Akşam da matematik çalışacağız. Bu videonun akışında neler olur bilemiyorum ama bugün neler yaptığımı size göstereceğim işte. Aa, bayıldım var ya, yaz gelmiş yaz. Abası sekme. Müthiş. Havaya bayıldım. Bana çiçeklerim gün geçtikçe büyüyor. Size hemen şunu göstereyim, durun. Çiçeğe ektiğim çiçeklerim var ya, hani demiştim artık yaşamaz falan filan. Kendine gelmişler. Babama su verdim bugün. Dedim onu sula. Şurada da şey vardı. Kuş ağzı mı aslan ağzı mı ne? Bunda tohumları düşmüştür. Yazın çıkar yani. Beğendim beğendim. Gözlerim böyle rimeli çok sürdüm. Üç kere beş kere sürdüm. Siyah siyah oluyor ya, ondan seviyorum. Yoksa cildimde renk yokmuş gibi oluyor. Aliş'le gidiyoruz işte.
Ama beni videolarda gösterme, telif atarım abi.
<laughs> Ne dediğini duyuyorsunuz. Videolarında beni göster. Telif atarım diyor. Hani babası?
Arkasından.
Bir şey olmaz bir tanem, gel. A- acıktım da elim ayağım da titriyor. Ayıp, terbiyesiz. Hava mis mis. Hadi yavrum.
Fotoğraf çekiyor.
Oha, çok güzel görünüyor şu an. Bayağı beğendim yani ışığı. Bu ışık da hoşuma gitti. Kendini de çünkü beğendi burada. Bayağı güzel. <sighs> Gidiyoruz. Kendimi şu an beğendiğim için çekiyorum sırf, yoksa çok da video çekmek aklıma gelmiyor. Şöyle masmavi görünüyor ya bir de. Hoşuma gidiyor. Öyle yani. Yemek yapma derdi yok. Bir tek salata yaparım. İftara kadar. Ay iftar diyorum, sahura kadar. Ders çalışacağız Aliş beraber ha?
Tamam var.
Ha, utanıyor. Birlikte ders çalışacağız. Ay hala ay ayağım boşa çıktı. Hala çok güzel görünüyor. Ben yine her zamanki gibi videonun sonunu yapmayı unutmuşum. Şu anda da hiç müsait olmadığım için bu şekilde gösteriyorum. Siz de eğer videomu beğendiyseniz, böyle videolar istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada şey söyleyeceğim. Ee, bu bir sonraki gün değil. Yani bu paylaştığım üzerimdeki kırmızı kıyafet olan kısım bir sonraki gün değil. Ee, ne denir? Bundan önceki günler, ama bu videoyu da çekmiştim. Onu da bunun arkasına koydum. İki videoyu birleştirdim böyle bu şekilde. Ee, bugün yaptıklarım o üzerimde mor giydiğim hırka var ya. Bugün yaptıklarım onlar yani. Bunu da o videonun sonuna koydum. Bu şekilde ben şu an Masumlar Apartmanı izliyorum. O yüzden de çok müsait olamadığım için videonun e, bitirişini de bu şekilde yapıyorum. Videomu beğendiyseniz benim kanalıma kan Ah, konuşamadım. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.